Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Özbek pilavı. Ama Gaziantep usulü Özbek pilavı. Gaziantep'te Özbek pilavı biraz daha farklı yapılıyor. Orijinal tarifini çok önceden paylaşmıştık. Bugün de Gaziantep usulü yapacağız. Buyurun malzemelerle tarife geçelim. üç su bardağı pilavlık pirincimiz var. beş dakika önce güzel bir şekilde yıkadım ve ıslattık. iki buçuk su bardağı haşlanmış nohut. altı yüz gram kuzu etimiz var. Kuzunun sırt kısmından. dört adet havuç. Bir tane büyük boy soğan. Tuz, karabiber, pul biber, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı sade yağımız var. Bir miktar sıvı yağ kullanacağız ve biraz da suya ihtiyacımız var. Çok güzel bir pilav oluyor. Buyurun başlayalım. Etimizi yemeklik kuşbaşı doğrayarak başlıyoruz. Bu kısım biraz yağlı olduğu için burayı kullanmayacağım. Burayı aldık. Alt tarafında bir tane büyük sinir oluyor. Onu da çıkaracağız. Ve şuradaki kaba yağları da alacağız. Buradaki fazla yağları da aldık. Şuradaki kalın siniri alınca tamamdır. Artık doğrayabiliriz. Etimizi bu şekilde doğruyoruz. Ocağımızı yaktık ve tenceremizi ocağın üzerine aldık. Önce pilavımızın sosunu hazırlayarak başlayacağız. Tenceremize yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Doğradığımız etleri tenceremize alıp yavaş yavaş kavuracağız. Etimiz kavrulurken bir tane büyük boy soğanımızı yemeklik doğrayacağız. Ara ara etimizi karıştıracağız. Etimiz kavruluyor. Soğanı doğradık. Sırada havucumuz var. Soyulmuş havuçları da direkt ortadan ikiye bölüp ince ince doğrayacağız. Bu şekilde. Yaklaşık on dakikadır etimizi kavurduk. Önce suyunu bıraktı. Şimdi suyu buharlaştı. Gördüğünüz gibi artık yağda yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Bu aşamada soğanları ekleyeceğiz. Doğradığımız soğanı tenceremize ekliyoruz. Birkaç dakika soğanları da kavurduktan sonra havuçları ekleyeceğiz. Önce pilavın sosunu hazırlıyoruz ve ardından pirincimizi kavuracağız farklı bir tencerede. Soğanlar da yeterince kavruldu. Sırada havuçlar var. Doğradığımız havuçları tencereye ekliyoruz.
Birkaç dakikada havuçları kavuracağız. Güzelce karıştırdık. Kavurmaya devam. Havuçları da birkaç dakika boyunca kavurduk. Sırada salçası ve baharatları var. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçamızı tencereye ekliyoruz. Üzerine dolu dolu bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Ve bunları güzelce karıştıracağız. Salça ve baharatları güzelce kavurduk. Sırada suyumuz var. Suyu ekleyeceğiz. Toplamda üç su bardağı pirincimiz var. Bunun içinde dört su bardağı su ekleyeceğim. dört su bardağı su ekledik. Yarım bardak daha ekleyeceğim. O da kaynama payı. Toplamda dört buçuk su bardağı su ekledik. Çünkü kaynayınca biraz suyu azalacak. Tekrardan karıştırdık. Ocağımızı biraz kıstık. Kaynamasını bekleyeceğiz. Kapağını kapatıyorum. Kaynayınca biraz daha kısacağız. yirmi yirmi beş dakika boyunca sosumuzu kaynatmamız gerekiyor. Biz de diğer taraftan pirincimizi kavurmaya başlayabiliriz. Pilavımızın sosu kaynamaya başladı. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Bir diğer ocağımızı yaktık ve pilav tenceremizi ocağın üzerine aldık. Artık pilavımızı kavuracağız. İçerisine sade yağımızı ekliyoruz. Sade yağımız eridi ve içerisine bir iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyoruz. Bu da tamamdır. Sırada pirincimiz var. Yıkayıp süzdüğümüz pirinci ekliyoruz. Orta ateşte beş altı dakika boyunca pirincimizi kavuracağız. Pirincimizi yaklaşık beş altı dakika boyunca güzelce kavurduk. Sosumuz da hazır sayılır. Artık pilavla, yani pirinçle buluşturacağız. Şöyle sosumuzu karıştıralım. Havuçlar gayet yumuşadı. Etimiz güzel pişti. Ve direkt sosumuzu kavurduğumuz pirincin üzerine ekliyoruz. Sosun hepsini ekledim. Tekrardan güzelce karıştıracağız. Bakalım durumu nedir? Suya ihtiyacımız olacak mı? Olmayacak gibi gözüküyor. Evet, güzelce karıştırdık. Kapağını kapatıyorum. Orta ateşte kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynayınca ocağın altı biraz daha kısacağız. Pilavımız kaynamaya başladı. Ocağımızı biraz daha kısıyoruz. Kısık ateşte yaklaşık on dakika boyunca pilavımızı pişireceğiz. Pilavımız on dakika boyunca pişti. Ocağımızı kapatıyoruz. Nohutunu ekleyip karıştıracağız.
Görüntü çok güzel. Pirinçler güzel açılmış. Mis gibi de kokuyor. Güzelce karıştırdık. Tekrardan kapağını kapatacağım. beş dakika dinlendireceğiz. Pilavımızı yeterince dinlendirdik. Tepsimize alacağız. Şöyle tekrar alttan üstten karıştıralım. Efendim gördüğünüz gibi Gaziantep usulü Özbek pilavımız hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Bakalım tadı nasıl olmuş. Yanına turşu, ayran çok yakışıyor. Şöyle güzel bir kaşık alalım. Müsaadenizle. Bismillah. Çok güzel olmuş. Et kısa sürede gayet yumuşak olmuş. Çok lezzetli. Hı hı. Gerçekten çok güzel olmuş. Tadı tuzu gayet yerinde. Bu güzel tarifi deneyince siz de bana hak vereceksiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.